Milliyetçi Hareket Partisi Ankara Milletvekili Özcan Yeniçeri, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın sen illa Türk milleti olarak dayatırsan öbürü der ki hayır Kürt milleti, öbürü çıkar Laz milleti der. Niye bunu böyle diyorsun? Millet hepsini kavrar sözlerini eleştirdi.
Özellikle belirtilmesi gereken husus şudur. Türk ya da Türk milleti kavramı herhangi bir milletin ya da etnisitenin karşıtı değildir. Daha açıkçası Kürt ile Türk karşı karşıya getirilecek kavramlar değildir. Birbirlerinin alternatifleri ise hiç değildir. Türk'ü Kürdün ya da Kürdü Türk'ün karşıtı olarak görmek ve göstermek gerçekleri fena halde çarpıtmaktır.
Konuşmasında Meclis Genel Kurulu'na başörtüsüyle girilmesi tartışmalarına da değinen Yeniçeri, başörtüsü konusunun uzun yıllardır gereğinden fazla siyasetin malzemesi olduğunu ve bunun artık değişmesi gerektiğini söyledi.
Siyasetin başörtüsüne, başörtüsü dışında yüklediği her anlam geçersizdir. Türkiye artık suni tartışmaları bir kenara bırakmalıdır. Başörtüsü sorunu özünde bir devlet sorunu değil, bir rejim sorunu değil, bir devletli sorunudur. Zaman başörtüsüne uzanan eller konusunda sütçü imam, bayrağa ya da vatana dokunan eller konusunda ise Hasan Tahsin olma zamanıdır.